Burası Bolvadin Eber Gölü'nün tam ortası. Her yıl bu sezonda kış döneminde kamış biçme sezonu başlıyor. İnsanlar geliyor buradan kışlık geçimini sağlamak için kamış biçiyorlar. Buranın yanma sebebi de tamamen insanlara dayalı. Bir şeye kamışı biçtikten sonra insan yakıp gidiyor. Bu yanan yerin içinde binlerce hayvan, böcek, kurt, domuz, çakal, kaçabilen kaçıyor, kaçamayan yavrular falan da içinde de yanıyor. Bunun için bir önlem alınması gerekiyor Eber Gölü için. Daha önce televizyonda da duymuştum. Eber Gölü kurtarılacaktır bilmem ne diyor ama böyle zamanlarda, gölün zor zamanlarında hiç kimse ilgilenmiyor yani göle.
Zarar ne kadardır?
Zarar altı buçuk yedi trilyon vardır.